Herkese merhabalar ikizler ve yükselen ikizler. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Kanalıma hoş geldiniz. İkizler ve yükselen ikizlere bakıyoruz. Bakalım videom zamansız zamana niyetlidir. Sizin karşınıza ne zaman çıkarsa o zaman aktif olacaktır. Sadece abonelerime ve takipçilerime niyetlidir videolarım. Sizler de eğer takip etmiyorsanız alıp kabul etmek için abone ol butonundan abone olup takip edip diğer hesaplardan ve e, beğeni ve yorumlarınızla o alma verme dengesini ve kanaldan akan enerjiye uyumlanmak adına da bunları yaptığınız takdirde bu video size çalışmaya başlayacaktır. Evet ikizler ve yükselen ikizler, bakalım sizin gündemleriniz neymiş? Hep beraber buna bakacağız. Nelerle meşgulsünüz bu aralar? Video karşınıza çıktığı andan itibaren bakın bakalım nelerle, ne mesajlar gelecek sizlere. Ve tabii yine ikizler ve yükselen ikizler, ay burcu ikizler olanlara videonun sonunda niyet dilek çalışmamız var. Sizlere özeldir bu çalışma. Siz de kendi niyet ve dileklerinizi bu çalışmaya paylaşacağım sizlerle videonun sonunda. Lütfen videoya atlayarak izlemeyin. <laughs> İzleyerek sonuna gelin lütfen. Emeğe saygı adına siz de dilekleriniz için bu özel okumayı, özel çalışmayı yapabilirsiniz, uygulayabilirsiniz yirmi bir günlük süreçle. Hadi bakalım, hazır mısınız? İkizler ve yükselen ikizler, sizleri neler bekliyor? Hadi bir bakalım. Oo. <laughs> Vallahi çok sert bir kart geldi arkadaşlar. <laughs> Çok sert. Evet. Vallahi e, hilekarlık dedi. Yani sizi kandırmaya çalışan, e, suistimal etmeye çalışan, iyi niyetinizi e, kullanmaya çalışan hilekar kişiler etrafınızda çok fazla bu süreçte. Bunları görün, bilin, anlayın ve uzaklaştırın. Ya da siz böyle bir durumun içerisindeyseniz aman ha, sakın ha, hemen vazgeçin o durumlardan. Kendinizi böyle e, aynada bir değerlendirin. Kendinize bir bakın. Kendi içinizdeki çocuğa sevgiyi yansıtın. Orayı iyileştirmeniz gerekiyor. Kendinizle bir e, muhasebe yapmanız lazım. İş dünyanızla e, karşı karşıya gelip biraz sorgulamaya geçin kendinizi. Çok iyi gelecektir sizin için. Bir bütün olmak istiyorsunuz. Dünyaya ait hissetmiyor olabilirsiniz kendinizi. Hiçbir yere ait hissetmiyor olabilirsiniz. E, canınız sıkkın olabilir. Ne yapacağınızı bilemiyor. Hiçbir işe tutunamıyor olabilirsiniz. Biraz Enerji çalışmaları yapın. Kendinizi temizlemeye, arındırmaya doğru bir e, ilerleme kat edin lütfen. Biraz böyle modunuzun düştüğü, negatif enerjilerin çok fazla yoğun olduğu bir sürecin içerisindesiniz İkizler Burcu. Bir kadından destek görebilirsiniz iş anlamında, e, çalışma anlamında, uğraştığınız bazı projelerle ilgili bir dişil enerjinin desteğiyle size belki maddi destek yapacak, belki manevi de aynı zamanda para desteği alabilirsiniz. Bir kişinin, bir dişinin, bir kadının size el uzattığı, yardım ettiği ve iş alanında, kazanç anlamında ileri seviyeye taşıyacağınız bir durumda söz konusu. Burada tanıştığınız veya size yardım etmek isteyen kişilere de dikkatli olun. Bakın bakalım kim dişil enerjilerden ve kadın figüründen size destek sağlamaya çalışan kişileri de yabana atmayın. Orada onların tavsiyelerini veya söylediklerini dinlemeye çalışın. Dileklerinizin olma zamanı tam böyle ne dilerseniz tarihli bir zamandasınız aslında. İkizler Burcu bu video karşınıza çıktığı andan itibaren hemen şu an e, derin bir nefes alarak tam bir inançla dileğini dile ve gönder. Çok güzel enerjiler hakim İkizler Burcu için. Aşk hayatınız da değişiyor, güzelleşiyor. Bakın güzel bir birleşme, bir mutluluk, aşk, mutlu bir birleşme, ayrı olmak, kavuşmak istediğiniz kişiler varsa ayrı ayrıysanız eğer onlarla da bir barışma söz konusu sizler için, tekrardan toparlama. Mevcut bir ilişkiniz varsa eğer orada da ilerleme, daha tutkulu, daha heyecanlı, daha güzel, daha mutlu bir ilişkiye doğru ilerlemeniz söz konusu e, olacakmış. Ve yine burada bakın hayranlık, tutkulu aşk, tutku dedik ya. <laughs> Evet, daha tutkulu, daha heyecanlı, belki ilk günkü gibi e, maratonlaşmış bir ilişkinin tekrar alevlenmesi, tekrardan e, hızlı bir şekilde ilerlemesi söz konusu olabilirmiş İkizler Burçları için. Evet, kendi bilgeliğinizle hakikate ulaşabilirsiniz. Merak ettiğiniz, çözmek istediğiniz konular varsa sizde o güç var. Siz kendi bilgeliğinizle, bildiklerinizle birçok şeyi, çözmeniz gereken konuyu çözebileceğiniz zamanlardasınız da kendinizi iyi dinleyin, kalbinizin sesini iyi dinleyin, zekanızı iyi kullanın ki ikizler zekidirler zaten biliyorsunuz. Onların mottosu da odur yani, zeka. Çok zekidirler. Kendi zekiliğinizi kullanarak çözemeyeceğiniz durum, olay, hiçbir şey yoktur sizin. Bu yönünüzü aktif edin. Böyle e, gelgitli olduğunuz durumlarda kullanın lütfen bunu. Tam böyle e, kendi bilgeliğinizle e, birçok şeyi e, ajan gibi çözebilirsiniz. Bakın sizi seven bir kişi e, hayatınızda, dişil enerjilere gelsin bu ikizlerim. Hayatınızdaki kişi sizi gerçekten seviyor. Gül tutan e, eril enerji. E, sevgisi gerçek.
Yine dileklerinizin kabul olacağı, bakın yıldız kartıyla kesinlikle bir dilek tutun. Dileğiniz neyse şu an niyet edin. Çok çok faydalı olacaktır. Çok emek verdiğiniz bir durumda karşılığını alma zamanı gelmiş artık. Neye çok emek verdiyseniz şu an mükafatı, kendinizi çıkmaz labirentte hissetmeyin ikizler. Ee, bırakın o yollar size açılsın. Zaman zaman enerjinizin düştüğünde hemen enerjinizi güçlendirmek için e, tütsüler yakın. Biraz böyle nefes alın, bir dışarıya çıkın, bir doğada dolaşın. O enerjiyi dağıtın etrafınızdan. Olumsuz ve o endişe enerjisine giriş yapmayın sakın. İkizler Burcu, size tavsiyem bu. Yoksa çok güzel bir ilerleme söz konusu. Dikkat ettiğiniz takdirde, kendi gücünüzü kullandığınız takdirde üstesinden gelemeyeceğiniz hiçbir durum ve olay yok. Bakın kendinizi temizleyin dedi işte. Melek mesajı, bakın gördünüz mü? Kendinizi temizleyin. Meleklerden almış olabileceğin her türlü zararlı enerjiyi çıkarmalarını iste. Meleklerinizden yardım isteyin. Negatif enerjilerden arınmaya niyet edin. Şifalanmaya niyet edin. Ee, tam da dedim zaten o olumsuz enerjiye geçmeyin diye. Bakın temizlenmesi gereken durumlar söz konusuymuş hayatınızda. Kalp çakrası, aradığın cevap şimdi tam kalbine sor. Aradığınız cevap orada, kalbinizde. Sesin, kalbinizin sesini dinleyin. Siz o merak ettiğiniz cevapları ona sorun. O size mutlaka doğru cevabı verecektir. Kalbinizin sesini dinleyin. İkizler ve yükselen ikizler. Evet, şimdi sizin dilek ve niyet çalışmanıza geçeceğiz. Bakalım size özel olan dilek ve niyet çalışmasını ne gelecekmiş, neler yapmanız gerekiyormuş. Bunları sizlerle paylaşıyor olacağım. Hadi bakalım. Dilek ve niyet çalışması. İkizler, yükselen ikizler, Ay burcu ikizlere niyetlidir. Siz de kendiniz için dileklerinize, niyetlerinize odaklanarak bu çalışmayı yirmi bir gün boyunca uygulayabilirsiniz. Şifa olsun inşallah her birinize. Ne geliyormuş bakalım çalışmanız? Hmm. Manevi mesajınız: her engel içinde onu aşman için bir formülle aslında sana gelir. Tüm düşüncelerin hareketlerini yansıyor. Kolayı seçmek korkudur. Zora adım atanı evren ve enerji destekler. Arzu duadır. Dua arzu ile perçinlenir ve enerji büyür. Dün yaptığın seçimi <clears throat> bugün de hala yapma değişimine bugün başla. Dün yaptığın seçimi bugün de Hala yapma, değişime bugün başla. Yani dün yaptığın yanlışları, yanlış olduğunu gördüğün şeyleri bugününe taşıma diyor. Ee, doğru seçimler yap diyor. Yaptığın hataları tekrar etme mesajı var burada. Kolaya kaçma ve korku çalıştırma mesajı var. Evren zoru sever ve seni destekler diyor burada. Dileğinize özel okumanız şu: İkizler ve yükselen ikizler, Ay burcu ikizler. Sad suresinin elli dördüncü ayetini okuyacaksınız. Araf suresinin onuncu ayetini okuyacaksınız. Burada sayı belirtmemiş, birer kere. yirmi bir gün boyunca bunları niyetinizi ve dileğinizi yaparak okumaya devam edin ve sonrasında bırakın. Bakın bakalım size neler akacakmış, neler gelecekmiş. Hepinizin ve bütün hayrına olsun. İkizler ve yükselen ikizler, sizin okumanız böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına kolaylıkla olsun inşallah. Tüm mucizeler size aksın. Hoşça kalın.